Lütfen.
Turcan Hanım, neler söyleyeceksiniz? O gece Ramazan da orada mıydı? Ramazan da şu anda gözaltına alındı. Neler söyleyeceksiniz?
Ben bir şey bilmiyorum.
Turcan Hanım, bir şey söyleyecek misiniz?
Çocuğunuzu siz mi öldürdünüz? Neden konuşmuyorsunuz?
Ramazan o gece oradaydı. Turcan Hanım, neler söyleyeceksiniz? Orada mıydı Ramazan?
Neden konuşmuyorsunuz? Neden cevap vermiyorsunuz?
Mehmet Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Ramazan'ın DNA'sı orada çıktı. Neler söyleyeceksiniz? Gitsin benim adım.
Çok iyi.
Erdal, cinayet günü cesedi siz mi değiştirdiniz? Kızın Görkem neler saklıyor? Erdal, cinayet günü ceset hakkında neler biliyorsun? O gün miras kavgası yaptınız mı? Erdal, katil kim? Katil hakkında ne biliyorsun?
Katil kim?
Erdal, bu cinayette hakkın ne?
Fatma kardeşim mezarda.
Fatma, neler söyleyeceksin?
Kardeşim mezarda, sen adliyedesin, ne düşünüyorsun?
Ev konusunda tartıştığınız doğru mu? Evi satmak istemişsin. Satıp ne yapacaktın evi? Neler söyleyeceksin Fatma?
Ev konusunda detaylar ne?
Evi satacaktın Fatma, neler söyleyeceksin? Var mıydı öyle bir şey? Bu yüzden mi tartıştın Gamze'yle?
Mesaj atarken herhangi bir şey hissettin mi? Neden Gamze'ye taciz mesajları attın? Peki Görkem ilişkinizi kabul etti. Bu konuda ne söyleyeceksin?
Ramazan niye konuşmuyorsun? Niye cevap vermiyorsun?
Ramazan sessizliğinin sebebi ne?
Hakkında çok iddia var. Niye konuşmuyorsun Ramazan?
Abin Durmuş da gözaltına alındı. Bu konu hakkında neler söyleyeceksin?
Fatma ile işbirliği mi yapıyordun? Neler söyleyeceksin?
Kardeşim bir cinayete kurban gitmiş olabilir mi Fatma? Neden herhangi bir açıklama yapmıyorsun?
Mikrofonu biraz alttan tutar mısın?
Eşin Durmuş da gözaltına alındı. Bu konu hakkında neler söyleyeceksin? Fatma sessizliğin ilişkinin var olduğunu belirt. Halil abi neler söyleyeceksin?
Üzgünsünüz.
Katil kim?
Kızınızı kaybettiniz.
Evet.
Eşinizden mi şüpheleniyorsunuz?
Sence eşin gerçekten katil mi?
Kimden şüpheleniyorsunuz? Eşiniz mi katil?
Kızından hiç şüphelendin mi?
Bilmiyorum.
Bir an olsun kızından şüphelendin mi? Ramazan hakkında hala ne düşünüyorsun? Ramazan hakkında ne düşünüyorsun?
Şüpheliyim ondan.
Eşinizden şüpheli değil misiniz?
Nazlı'dan hala şüpheli misin?
Evet.
Turcan cezaevinde neden pembe odaya çıkmak istedin?
Turcan hakkında çok iddia var.
Tamam. Sana ne?
Turcan hakkındaki iddialar için ne diyeceksin?
Peki Ramazan...
Ramazan'la ilişkin var mıydı?
Sana şunu söyleyebilirim sadece. Bu katili bulacağız.
Ramazan'la ilişkin var mıydı?
Hep birlikte.
Peki bu katil sensin diyorlar. Ne diyorsun?
Ben değilim. Bulacağız. Az kaldı, bulacağız.
Kızını yasak aşk nedeniyle öldürdüğü söyleniyor.
Peki eşin de senden şüphelenebilirmiş. Bu konuda ne diyorsun?
O benden şüphelenmez.
Eşin de senden şüphelenebilirmiş.
Hayvanları iyi.
Senin Ramazan'la ilişkin var mıydı?
Peki kızı Fatma'dan hiç şüphelendin mi?
Niye susuyorsun? Konuşsana, niye susuyorsun?
Herkes kendine haklı.
Fatma'dan şüphelendin mi? Ne diyeceksin?
Allah belanızı versin. Diyecek. Onur. Turcan ne düşünüyorsun?
Neler söylüyorsun?
Cezaevine götürüldü.
Tutuklandın.
Ne diyorsun?
Neler söylüyorsun? Savcılığa neler söyledin?
Kızı nasıl yaptın?
İtiraf ettin mi?
Kızı nasıl öldürdün?
Vicdan azabı çekmiyor musun?
Sen öldürmüşsündür.
Vicdan azabı çekmiyor musun? Kızını öldürdün.
Pişman mısın?
Neler söyleyeceksin?
Ben kızımı öldürmedim.
Peki kocan mı öldürdü?
Peki neden tutuklandın? Neden şu an cezaevine gidiyorsun?
Asıl öldürenler Mustafa yarın başlıyor.
Pişman mısın? Pişman mısın? Turcan pişman mısın?